Merhaba değerli öğrencilerim, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Koni ve küre ile ilgili ÖSYM tarzı sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız ilk sorumuza bakalım. Aşağıda verilen koninin içine bir silindir yerleştirilmiştir. Silindir ve koninin tabanları çakışıktır. Silindirin yarıçapı R S, hacmi V S'dir. Koninin yarıçapı R K, hacmi V K'dır. iki R S eşittir R K olduğuna göre V K bölü V S nedir diyor gençler. Öncelikle şurayı uzatalım arkadaşlarım. Burada yarıçapının R S olduğunu biliyoruz. Burada da sevgili gençler koninin yarıçapı iki R S'ye eşittir. Yani birin ikiye oranı var. Ben şuraya H dersem burası da H yüksekliğine eşit olacaktır. O zaman koninin hacminden başlayalım arkadaşlar. Koninin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Taban alanı pi r kare formülünden pi çarpı iki R S'nin karesidir. Yüksekliğimiz iki H'dir bölü üç. Silindirin hacmi ise taban alanı çarpı yüksekliktir. Bu da pi çarpı R S'nin karesi çarpı silindirin yüksekliği de H'dir. Şimdi pi'ler gitti. R S'nin kareleri gitti arkadaşlar. Bu da gitti. ikinin karesinden dört geldi. dört kere iki sekiz. Bu oran sekiz bölü üçe eşit oldu. İkinci soruda şekilde verilen koninin yüzeyi B C yayından tepe noktasına kadar boyanmıştır. Boyalı yüzeyin alanı kırk sekiz pi birim karedir. B C yayının uzunluğu on altı pi birim olduğuna göre koninin ana doğru parçası uzunluğu kaç birimdir? Ana doğru parçası uzunluğuna L diyelim ve buranın alanı bize neyi verir arkadaşlar? on altı pi çarpı L bölü ikiyi verir. Bu da kırk sekiz pi'ye eşitmiş. Şimdi şunlar gider. Sadeleştirdiğimizde üç olur. iki kere üç altıdır. Ana kolumuz altı birimdir. Şekilde O merkezli on birim yarıçaplı bir küre verilmiştir. Küre merkezinden x birim uzaklıkta bir düzlemle kesiliyor. Oluşan ara kesitin alanı otuz altı pi birim kare olduğuna göre x nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Buranın yarıçapına R dersek bir R kare neye eşitmiş? otuz altı pi'ye. Yani R karemiz otuz altı, R'miz buradan altı gelir. Kürenin yarıçapı da on. Bu üçgen altı sekiz on üçgenidir. X birim uzaklıkta dediği için x'i sekiz olarak bulmuş oluruz.
Şekilde bir koninin açınımı verilmiştir. altmış derece verilmiş. T B altı birimmiş. Koninin yüksekliği kaç birimdir diyor. Sevgili gençler, önce, önce şurayı bulmaya çalışalım. A B uzunluğunu. altmış derecelik daire diliminin çevresi nedir? altmış bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r'dir. Buradan şunlar sadeleşir ve iki pi olur. Arkadaşlar burada yarıçapına r dersek iki pi r, yani dairenin çevresi iki pi'ye eşittir ve yarıçapı bir bulmuş oluruz. Şimdi bu koniyi kapatıyorum arkadaşlar. Kapattığımızda yarıçapın bir birim olduğunu biliyorum. Ana kolun altı olduğunu biliyorum. Yüksekliğimiz nedir? Pisagor bağıntısından e kare eşittir altının karesi eksi birin karesinden otuz beş gelir ve h'miz kök otuz beş olur. Yarıçap uzunluğu on iki birim olan küre şeklindeki bir cismin hacmi aynı yarıçapta bir silindirin hacmine eşittir. Silindirin yüksekliği nedir? Şimdi yarıçap uzunluğu on iki birim olan bir küreden bahsediyoruz. Onun arkadaşlar e, hacmi dört bölü üç pi on ikinin küpüne eşittir. Şimdi yarıçapı R olan silindirin hacmine bakacağız. O da taban alanı çarpı yüksekliktir. Pi çarpı on ikinin karesi çarpı yüksekliktir. Şimdi burada on ikinin karesi gider arkadaşlarım. Şununla da şunu sadeleştiririm. dört pi'ler gider. dört çarpı dörtten silindirin yüksekliğini on altı olarak buluruz. Altıncı soruda şekilde verilen silindirin yüksekliği altı birim, yarıçapı iki birimdir. İçine sığabilecek en büyük hacimli küre yerleştiriliyor. Buna göre silindirin içinde boş kalan hacim kaç birimdir? Şimdi en büyük hacimli küre yerleştirilsin bakalım. Şöyle dursun. Arkadaşlar tabii ki bu kürenin yarıçapı iki olacaktır. Yapacağımız iş silindirin hacminden yarıçapı iki olan kürenin hacmini çıkarmak. Silindirin hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. O zaman yazıyorum. Taban alanı çarpı yükseklik eksi kürenin hacmi dört bölü üç pi r küptür. dört bölü üç pi r küp. Buradan yirmi dört pi gelir. Buradan da arkadaşlar dört kere sekiz otuz ikidir. otuz iki pi bölü üç gelir. Payda eşitliyorum. yetmiş iki. yetmiş ikiden otuz ikiyi çıkardığımda kırk olur. Cevabımız kırk pi bölü üçtür. Şekildeki silindirin yarıçapı R S, kürenin yarıçapı R K'dır. Yukarıda verilen kürenin yarısı su doludur. Su silindir kaba boşaltılınca tamamen doluyor. R S bölü R K nedir? Şimdi sevgili gençler dikkat edin, bir tane böyle e, kesik kesik çizgi var. Kürenin buradaki uzunluğu iki R K'ya eşittir. Demek ki silindirin yüksekliği de iki R K'ymış arkadaşlar.
Burada yarım kürenin hacmini hesaplayalım. Tam olsaydı dört bölü üç pi R K'nın küpü olacaktı. Yarısı olduğu için bölü iki diyorum arkadaşlar. Eşittir silindirin hacmi. Silindirin hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Dolayısıyla yazıyorum arkadaşlar, taban alanımız pi çarpı R S'nin karesi çarpı yüksekliğimiz de iki R K'dır. Bunları eşitledik. R S bölü R K'yı bulacağız şimdi. Pi'ler gitti. Şununla şunu sadeleştiriyorum. Ve sevgili arkadaşlar R K'nın küpü bölü üç eşittir. Daha doğrusu R K'lardan birini de götürelim. R K'nın karesi olur. R K'nın karesi bölü üç eşittir R S'nin karesi. R S bölü R K diyor. O yüzden bir bölü üç R S'nin karesi bölü R K'nın karesi olur. Bunu buraya aldım arkadaşlar. Ve karekökünü alıyorum. Bu da bir bölü kök üç oluyor. Ya da kök üç bölü üçtür. Cevabımız C'dir. Aşağıda verilen koni içinde bir miktar sıvı vardır. Koninin içine yarıçapı bir birim olan bir küre batırılınca sıvı yüksekliği koninin yüksekliğine eşit oluyor. Koninin yüksekliği dört birim, başlangıçtaki sıvı yüksekliği iki birimdir. Koninin yarıçapı kaç birimdir? Şimdi sevgili gençler, olaya şöyle devam edelim. Buradaki yüksekliğimiz iki birimmiş. Koninin yüksekliğinde dört birim olduğunu biliyoruz. Şuradaki uzunluklar eşittir. Bakın ikinin dörde oranı bir bölü ikidir. bir bölü ikinin küpü bir bölü sekizdir. Yani küpünü alırsak bu benzerlik oranının hacimler oranını bulmuş oluruz. V sekiz V olur. Yani şu hacme V dersek tamamının alanı sekiz V'dir. Beyaz kısımda yedi V'lik hacme sahip olur arkadaşlar. Demek ki içerisindeki kürenin hacmi yedi V olmuş ki sıvı yüksekliği koninin yüksekliğine gelmiş. Demek ki hemen yazıyorum, yedi V eşittir kürenin hacmi. Kürenin hacmi dört bölü üç pi r küptür. Yarıçapımız birdir. Buradan arkadaşlar V'yi dört pi bölü yirmi bir olarak buluruz. Peki koninin hacmi neye eşittir? sekiz V'ye. sekiz çarpı dört pi bölü yirmi bir diyorum. Koninin hacmini yazdım. Yarıçapına da R diyelim. Koninin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Taban alanını yazıyorum. Pi r kare. Yüksekliğimiz dört birimdir. Bölü üç. Şimdi pi'ler gitti sevgili gençler. dörtler de gitti. Bunu da sadeleştirdim. sekiz bölü yedi eşittir r kare oldu. Karekökünü aldığımızda iki kök iki bölü kök yedi cevabına ulaşırız. Cevabımız Bursa'dır.
Evet, gelelim son sorumuza. Küre biçimindeki bir akvaryum bir birim yüksekliğine kadar suyla şekil birdeki gibi doluyken su yüzeyinin alanı on bir pi birim karedir. Evet arkadaşlar, şurası on bir pi'ye eşitmiş. Daha sonra küreye bir miktar daha su konularak su seviyesi iki birim yapılmıştır. Şekil ikideki su yüzeyin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar e, küre biçimdeki akvaryum diyor. Yarıçapını bilmiyorum. Yarıçapını bilmediğim için şuraya R diyeceğim. Bir de arkadaşlar neyi biliyoruz? Şuradaki yüksekliğin bir birim olduğunu biliyorum ya. Buraya ne kalır? R eksi bir kalır. Yarıçapı bulalım. Alan on bir pi olarak verilmiş. Şuradaki yarıçapa R bir dersek pi R bir karesinden buradan R birimiz kök on bir gelir. Evet, şurası kök on birmiş arkadaşlar. Ve şuradaki Pisagor bağıntısından yarıçapa ulaşırız. R kare eşittir R eksi birin karesi artı kök on birin karesi. Buradan R kare eşittir R kare artı artı değil eksi iki R artı bir artı on bir gelir. Bunlar gider. iki R eşittir on ikiden R'yi altı bulmuş oluruz. Kürenin yarıçapı altı birimmiş arkadaşlar. O zaman şöyle devam ediyorum. Yarıçapı altı. Şurası ise tamamı altı olacak ya, altı eksi ikiden dörttür. Peki buraya ne kalır? Buraya da x diyelim. Pisagor'dan x kare eşittir altının karesi eksi dördün karesidir. otuz altı eksi on altıdan yirmi gelir. yirmiyi de dört çarpı beş olarak yazarız. Karekökünü aldığımızda x'imiz iki kök beş olur. O zaman arkadaşlar şuradaki su yüzeyin alanı pi r kare formülünden yirmi pi gelir. Cevabımız C'dir. Evet değerli öğrencilerim, böylelikle koni ve küreyi de tamamlamış olduk. Ee, ondan sonra olasılık konusuna başlayacağız. Yeni konumuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.